Ki başını tutma. Yakup dedi ki elini kaldır. İndir. Bak indir dedim, indirmedim.
Demedi.
Kafa karıştı.
Bu sefer oyuna başlıyorum. Şimdi bakın, izci, sizi izci varsayıyorum. İzci sözünün eridir. İzci dürüsttür. Ne demek bu? Eğer yanmışsanız ve biz görmemişsek oturuyorsunuz. Tamam mı? Yani siz zaten dürüstsünüz ya. Yanan kişi oturuyor, tamam mı?
Tamam.
Yakup dedi ki elini kaldır. Yakup dedi ki indir. Yakup dedi ki eğil. Yakup dedi ki kalk. Yakup dedi ki kulağını tut. İndir. İndirenler otursun. İndirenler otursun. Yakup dedi ki elini indir. Yakup dedi ki elini kaldır. Yakup dedi ki tek ayağın üzerinde dur. Düzelt. Yakup dedi ki elini indir. Yakup dedi ki ayağını indir. Kaldır. Kaldıranlar otursun.
Hocam.
Otursun. Yakup dedi ki iki elini kaldır. Yakup dedi ki birini indir. Öbürünü de indir. Öbürünü indirenler otursun. Yakup dedi ki elini indir. Yakup dedi ki rüküye eğil. Yakup dedi ki kalk. Yakup dedi ki tek ayağının üzerinde dur.
Çık çık. Ne?
Yakup dedi ki iki ayağının üzerinde dur. Yakup dedi ki dön.
Buraya geç lütfen.
Yakup dedi ki dön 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 dur. Duranlar otursun.
Herkes oturuyor.
Yakup dedi otur.
Yakup Vay aferin.
Evet.
Ben de
Aferin.
Bir, iki, iki kızlardan adın neydi?
Selma.
Selma ile Muhammed birinci oldu. Alkışlıyoruz onları.